Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bölüm çekiyorum. O zaman başlayalım. Sen iyi misin? Üf, iyiyim ya. Ama hemen çıkmalıyız burada. Yoksa hava yetmeyecek. Tam o zaman. Sizi çıkaracağız buradan, tamam mı? Sakin olun. Tamam Kerem. Sakiniz. Sen iyi misin? Klostrofobim var. İyiyim, merak etme. Hocayı çağırın lütfen. Tamam, hocayı çağırıyorum. Hadi gel. Geldim. Hocam, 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 hocam. Ne oldu yavrum? Ne oldu yine? Hocam, e, asansörde kaldılar arkadaşlarımız. Ne? Ne asansörü yavrum ya? Hocam yanlış duymadınız, evet. Hatta arkadaşımızın klostrofobisi var. Asansörde kalan kişinin. Allah hocam gelin hemen. Ay Allah, hemen çıkar umarım. Hocam açayım ben. Kapı açılır. Ay. İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyiyim Kerem. Of başım. Ay. İyisin değil mi? Bro ne oldu ya içeride? Sorma ya, hiç sorma. Gel elini yüzünü yıkayalım. Ee, bir dakika çocuklar, tehlikeli olabilir merdiven, e, asansörü kullanmanız. Siz merdiveni kullanın isterseniz, şu tarafta merdiven olacaktı. Peki hocam, haklısınız. Gidelim hadi. Ya arkadaşlar oyun bir dakika bölüyorum. Oyunda merdiven yok ya. Ee, yani burada merdiven varmış gibi düşün işte, bunlar üst kata falan gider. Ay kanka ya. Ne oldu kanka? İçeride ne oldu? Sana ne İlayda? Artık hani erkek arkadaşın değilim ya senin. Seni ilgilendirmiyor yani. Ama neyse işte. Ee, asansör yaptırılır falan. Neyse çocuklar, hadi sınıflara. İyisin daha değil mi? Evet evet iyiyim, merak etmeyin. Gelin. Gel oturalım. İyisin. İyiyim ya, iyiyim. elli defa sormayın. İyiyim, siz de yerinize geçin. Tamam. Tamam kanka, bir şey olursa söyle ama bize.
Uf, gel. Sınıfa geçelim. Gel hadi. Bir şey soracağım. Söyle. Şu yeni gelen sarı çocuk. Kerem mi? He, evet. O o Hilal'in neyi oluyor? Hilal'in kuzeni o bir kere. E, ku- kuzeni mi? E, herhalde kuzeni yani. A, tamam. İyisin değil mi? Ha, İyiyim iyiyim. Merak etme. Teşekkür ederim bu arada. Rica ederim. Herkes sınıfa gelir işte. Dudağım böyle miydi hatırlamıyorum. Bayağıdır çekmediğim için böyle artık, tamam mı? Hoca gelir işte ders işler falan. Da- ders biter, okul da biter. Çocuklar, senin sonuna yaklaştığınız için size proje ödevi vereceğim. Hocam ne projesi ya? Oğlum notunuzu oradan vereceğim. Tamam, e, tamam hocam. Peki tek kişi mi? Hayır, sınıfı ikiye böleceğim. Zaten dokuz kişisiniz. Ee, Emre, Sera, Deniz, Hilal, Kerem aynı grupta. Diğerleri de aynı. E, diğerleri de diğer grupta zaten. Peki hocam nasıl bir sunum olacak? Yani sunum işte, bildiğiniz bu dersle alakalı herhangi bir konuyla ilgili sunum. Peki hocam ne zamana kadar? Yani haftaya bugün. İyi, peki hocam. Tamam çocuklar, görüşürüz. Hoca gider. Hadi gidelim kanka. Bir şey söyleyeceğim. Ee, şey ben size şey demeyi unuttum. Hani proje için birlikte çalışacağız ya. Ee, ya haftaya değil de hemen bitirsek olur mu? Sonradan ben çünkü çalışmak istemiyorum da. Ay evet ya, ben de onu diyecektim. Erkenden yapalım. O zaman bugün birimizin evinde toplanalım. Benim evim müsait, isterseniz gelin. Olur. Ya yani tam o zaman bence de kimle buluşalım? Dediğim gibi benim evime gelebilirsiniz bence. Bana uyar bu arada. Bana da uyar. Çoğunluk öyle diyorsa öyle olsun. Aynen. O zaman gelin gidelim.
İşte giderler. Arkadaşlar kızın evini değiştirdim. Bu yeni eve bir de şuraya bir puf çekeyim. Çok kişiler yani. Şunu okey bence. Bir de şöyle bir tane şöyle puf oldu. Bu ev bence çok güzel oldu. İşte geldiler. Bak. Evet geldik. Gelin. E, oturun siz. Tamam. Oturun siz isterseniz. Tamam oturdum. Ben de. Ben burada otur. Hayır hayır hayır. Sen orada oturma. Ben kendime getirdim bunu. Ee, şöyle hatta otursunlar. Size bir şeyler getireyim mi? Yok ya, gerek yok. Evet zahmet etme. Yok yok getireyim, bir şey olmaz, ne olacak? Hem daha iyi çalışırız. Kanka gel o zaman ben de sana yardım edeyim. Şunları alayım. Bunlardan da koyacağım tabağa. Hadi gel. İşte bunlar bir şeyler hazırlarlar. Evet. Geldim. Şöyle defterler de getirdim. Aslında şunu şuraya koyayım. De tabletten böyle notlar alırız diye tableti de getirdim. Tamam. Önce bir e, defterdeki sorular hakkında bir düşün. Bence kafa yoralım sonra. Bu arada döktürmüşsün ya. Zahmet etmişsiniz ikiniz de. Ay yok ya, ne zahmet. Ay evet ne zahmet yani. Neyse hadi başlayalım. Bunlar bayağı ders falan çalışıyor. Bence çok güzel oldu. <clears throat> Neyse siz devam edin. Ben bunları götüreceğim. Ben de yardım edeyim sana. Ay yok gerek yok. Bir şey olmaz ya. Tamam. Gel. Mutfak burada. Ay. Şey, şu tabureye getirir misin? Bardakları yerine koyacağım. İşte yıkadıktan sonra falan yıkarlar. Getirdim. Bırakayım şöyle. Şunu da ver bana. Şunları al. Aynen. İ- Gel çık. Dikkat et düşersin. Yok ya ne düşmesi.
Tam düşmek üzereyken onu elinden tutar. Düşersin demiştim ben sana. Ay, e, te- teşekkür ederim. E, e, ben koyayım bunları en iyisi. E, şunları da ver. Tamam oldu Allah lan. Oldu. Tamam. Sen git, ben geliyorum. Tamam. Ay o neydi ya? Neyse tamam. Tamam sakinim. Arkadaşlar siz devam edin, ben çok rahatsızım. Rahat bir şeyler giyip geleceğim. <clears throat> Kanka sana vereyim mi? Ay yok kanka, teşekkürler. Vallahi. Yok yok ya. İyi tamam. Bu arada şuraya not alabilirsiniz. Ben alayım kankacığım. Al kanka. Ben de şuraya biraz göz gezdireceğim. Tamam. Ay ne giysem ki? Rahat bir şeyler giyeceğim tabii ki de. Oh. Şunu mu giysem, yok olmaz. Şunu giyeyim. Evet, oldukça rahat. Şöyle koyayım. Tamam, güzel oldu. Ama şunu bir çıkarayım. Onun yerine şunu mu taksam acaba? Tamam, bu kalsın. Gideyim bir onların yanına bari. Ben geldim. Hoş geldin. Evet, ne oldu? Oldu mu? Oldu da son bir yer kaldı. Tamam. İşte akşam olur, akşama kadar kalır bunlar. <laughs> Kanka bir şey söyleyeceğim. Efendim kanka? Ya ödevin son kısmı kaldı da benim acil gitmem lazım. E kanka geç ol ama gece yani tek başına çıkmazsın. E ben giderim, ben gelirim seninle. Hem benim de acil işim var. Tamam. Kankacığım bana müsaade. Annem eve erken gel dedi. E, proje ödevi artık onu yarın bir şekilde tamamlarız ya da siz yaparsınız. Tamam ya, görüşürüz. Bay bay. Bunlar gider işte. Proje ödevi de bize kaldı. Evet. Yapalım mı, ister misin? Yani bence yapalım, kalmasın.
Üf, son bir sayfa kaldı. Gözlerimden uyku akıyor. Ama yapalım, bitsin gitsin bence. Tamam. İşte projelerini falan bayağı yaparlar. Çok şükür bir... Aa, uyumuş. Uyumuş. Şimdi kaldırsam mı? Alayım şu kitabı. Aa, bunları bir düzelteyim. Uyandırsam mı acaba? Of, ne yapacağım ki ben? Ay gerçekten ne yapacağım? Hay Allah. Neyse bari üstüne bir şey örteyim. Üstünü ört örter işte. Allah. Neyse gitsem. Ben de yatayım artık, geç oldu. Ay neyse. En azından proje ödevini bitirdik. Yatayım şöyle. Of. Rahat pijamalar. Heh, buradaymış. Ay, yatsam iyi olur. Sabah olur. Günaydın, yeni bir gün. Neyse hemen kısa bir duşa, duşa gireyim en iyisi. Dişimi de fırçalayayım. Şöyle. Hı. Su da olsun biraz. Oldu. Banyoda şunlardan bir tane atayım. Mor olsun. Ya da renkli mi olsa? Renkli olsun hadi. Renkli buharlar çıkıyor. Ay. Evet. İşte bu banyo yapar. Şöyle.
Banyodan çıkar. Ay Allah. Bari dişlerimi de fırçalayayım. Şurada bir kalsın. Ay. Evet. Evet, fırçaladım dişlerimi. Aa, cillop gibi oldu. Saçlarımı tarayayım ve kurutayım. Saçlarını kurutur. Neyse ben üstüme giyeyim. Şöyle. Evet, oldu. Kalsın bu burada. Elimi yüzümü yıkayayım bir de. Hmm. Gerçekten cillop gibi oldu. Biraz makyaj yapsam fena olmaz gibi sanki. Biraz kapatıcı. Biraz rimel. Rimel çok güzel oluyor. Hı. Hafif bir ruj. Üstüne gloss. Ve son olarak alık. Allık. Şöyle koyayım. Evet. Biraz göz kapağıma da geçeyim şöyle. Hmm. Kaymak gibi oldu. Oldu. Parfüm de sıkayım. Şöyle bırakayım. Ay bugün şunu mu taksam ya? Bu çok güzeldi. Yok ya. Şunu giy. Şunu takayım. Allah. Bunu takayım. Bu çok tatlı. Ay. Bakayım uyanmış mı şey.
<laughs> Neyse. Allah. Kahvaltı hazırlar işte, bu bakıyor. Ay yatıyor hala. Neyse ben kahvaltıyı hazırlayayım bari. Kahvaltı hazırlamaya başlar. Evet. Kahveler de hazır. Hala yatıyor. Uyandırsam mı? Uyandıracağım. Bekle uyandırayım. Deniz. Deniz. Aa, aa, neredeyim ben? Şey, sakin ol. Burada gece uyuyakalmıştı. Aa, evet. Doğru. Aa, kahvaltı mı hazırladın? Evet dedim, belki birlikte yeriz. Hmm, çok güzel gözüküyor, ellerine sağlık. Afiyet olsun. Ye istersen. Olur. İşte yer işte. Gerçekten bayıldım. Resmen MasterChef'e katılman lazım. Teşekkür ederim. Ama o kadar abartı olduğunu düşünmüyorum. Abartı değil bu arada gerçekler. Neyse bunu buraya koyayım. Neyse tamam, afiyet olsun. Ben bunları götüreyim. Bunları yıkar yerine koyar işte. Termosumu yok mu alayım? Çık, gel çıkalım istersen birlikte gidelim. Olur. Bir dakika ben bir lavaboya gideyim sonra. Tamam. Elini yüzünü yıkayıp çıkarlar işte. Gel çıkalım. Okula giderler. Kim çağırdı beni buraya? Seninle önemli bir şey konuşmak istiyorum. Tabii dinliyorum. Ben senden hoşlanıyorum. Hmm, Ne? Ne diyorsun sen? Evet, doğru duydun.
Gelip de bu canda hükmetmeye ne hakkın var? Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var?
Hatta ve